Ya Dikkayalı sen beni neden hiç beğenmiyorsun? Bak ne kadar yakışmışız birbirimize. Ne olur kalkıp gelsen buraya da kaçırsan beni buralardan.
Pamuk, sözün geldi, gelsene içeri.
Yavuz? Çok Yavuz. Bir daha zor bulursun sen Yavuz'u. Gelse gelse salak Dilaver gelmiştir.
Bak hele Dilaver. O şeker moleküllerine ayrıldı, sen hala karıştırıyorsun lan.
He, dalmışım da.
Salak ya.
Ne dedin sözlüm? He?
Sağlığın nasıl, iyisin inşallah diyor.
Seni gördüm daha iyi oldum.
Ee damat. Ne zaman yapıyoruz şu düğünü?
on beş güne kadar yaparız inşallah. Anam acele etmedi. Ne buluyorsun bu pamukta? Sana kız mı yok dedi ama ben dinlemedim.
Aynı zamanda densiz.
Ben de sensiz yapamam artık pamuğum.
Bak hele Dilaver, bir şey soracağım. Sen hakikaten ne buluyorsun bu pamukta? Vallahi merak ediyorum ha.
Neco.
Teyzemin kızı yüzüğü takacak. Vallahi takacak.
Şu yüzüğü takıver de artık sözümüzü ilan edelim. Sözlüm, güzel gözlüm.
Ver ver takacak.
Bunu da ben takayım. <laughs>
Vallahi taktı. Oh tabi.
Ee damat, dön bakalım hele. Hanım, getir şu baklavaları da bu güzel günü bir kutlayak ha.
Ya bana ne?
Ağzımız tatlansın. Getir hadi hadi.
He, getirem.
Damat, gel bakalım evlat. Gel otur hele gel.
Geleyim babam ha.
Öp. El öpenlerin çok olsun. Hayırlı olsun damat, hayırlı olsun.
Çok kötü öldüreceğim ki.
Ne ya?